Efendim merhabalar. Oya Özer'le Dönüşümün Anahtarı programına hoş geldiniz. Yine bugün çok kıymetli bir konuğum var. Biliyorsunuz ben konuklarımı asla bu bir cinsiyet ayrımı değil ama özellikle kadın konuklarımı programımda ağırlamak istiyorum. Çünkü kadın konuklarım hayata dair, topluma dair, yaşamın devamlılığında çocuk yetiştiren güzel anneler olmanın yanında mesleklerinde de çok başarılı kadınlar, insanlar ve bu anlamda bugün yine çok önemli bir konuğum var. Kadın doğum uzmanı, cinsel terapist ve ayrıca CİSED Bakırköy Şube Başkanı Nurgül Ulusoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, <laughs> evet, nasılsınız?
İyiyim ben. Sizi de çok iyi gördüm.
İyi, evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün aslında daha öncesinde de programlar yaptık ama bugünkü konu çok daha önemli ve çok daha detaylı anlatılması gerektiğini düşündüğüm için aslında biz bunu konuşmuştuk telefonda da.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kadın cinselliği, erkek cinselliği ve ilişkide cinselliğin önemi.
Hı hı.
Buna dair sözü uzmanına bırakmak istiyorum ben.
Teşekkür ederim.
Evet.
Cinsellik tabii kadın ya da erkek fark etmeksizin insan hayatının vazgeçilmezi, olmazsa olmazı, asla ihmale gelmezi ama bizim gibi toplumlarda da pek konuşulamazı, bilgi eksiklerimiz var.
Olmazsa, evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla biz de bu mecrada konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sizinle olmaktan çok mutluyum <chuckles> sevgili arkadaşım.
Çok teşekkür ederim. Dediğiniz gibi cinsellik çok önemli. Günlük hayatımızın yaptığımız en doğal eylemlerinin içerisinde aslında hani belki de ilk sırada geliyor ama biz onu bir o kadar konuşmaktan ve göstermekten kaçıyoruz, saklanıyoruz ve buna dair de birçok problem yaşıyoruz.
Yemek içmek gibi. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben de danışanlarımda görüyorum. Tabii bir ilişkiyi yürüten en önemli basamaklardan, ayaklardan bir tanesi ve cinsel ilişkisi sağlıklı, düzgün olmayan insanlar maalesef ilişki ve evliliklerini bitirme noktasına gelebiliyor.
Evet. Gelebiliyorlar.
Bu anlamda mutlu ve güzel bir cinsel yaşamın bir sırrı var mı?
Var tabii.
Var.
Evet.
<laughs> Evet.
Ben yine küçük bir girizgah. Bugün burada olmak niçin benim için önemli? Bir cümle ondan bahsedeyim.
Evet. Tabii.
Bu konuyu naçizane çok önemsiyorum. Çünkü sağlıklı cinselliğin yaşandığı, bireysel olarak sağlıklı bir cinsellik yaşayan kişi mutlu kişi. Partnerinin mutlu olmasıyla mutlu bir aile oluyor. Dolayısıyla mutlu aileler mutlu toplumları yaratıyor ve mutlu toplumlar üretken oluyor, ilerliyor.
Evet.
Nezaket ve her türlü gelişime açık oluyor.
Ne güzel, ne güzel.
Dolayısıyla bunu çok önemsiyorum. Toplumsal bazda bakmayı seçiyorum bu konuya.
Evet, evet.
Tabii bireylerden başlayarak. Cinsellik Eğer güzel yaşanırsa ilişkiyi tabii ki ayakta tutar, kişinin, ilişkinin dinamiklerini ayakta tutar. Dolayısıyla cinsel tutku, cinsel ihtiras, şehvet aslında evliliklerde bir zaman sonra biter mi, sürekli olabilir mi sorusunun cevabı evet. Bazı şeyleri bilirsek ve gayret gösterirsek bu konuda daima ilerleme süreci içinde olabiliriz.
Hı hı.
Bunlardan bazıları her birimizin pek çok kez belki duyduğu arkadaş tavsiyesiyle ya da televizyon programlarında ama birkaç tanesini çok vurguyla söyleyeceğim. Ben danışanlarıma da söylüyorum, duyduklarında ilk bir şaşırıyorlar. Mesela diyorum ki cinsellikte kadın erkek özel hayatı paylaşırken sürekli hani teklif var ısrar yok diye bir kullandığımız şey var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu cinsellikte de söylüyoruz. Eğer bir arzu ve isteğimiz varsa bunu reddedilmeyi göze alarak dile getiriyoruz.
Talep etmeliyiz.
Talep ediyoruz ve aslında ısrar da ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Cinsellikte, yatak odasında, o mahrem alanda iki kişinin rıza gösterdiği her şey aslında arz ve talep doğrultusunda uygulanabilir.
Hı hı.
Ve bizim için cinselliği sürekli kılan en başlıca faktörlerden bir tanesi bu.
Hı hı.
Talep etmekten vazgeçmiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bu bir kutsal hak ama partnerimiz de reddetme hakkına sahip.
Hı hı.
Buna da saygı duyuyoruz ama reddedildik diye de pes etmiyoruz.
Evet.
Bu önemli bir kural.
Evet. Evet.
Bir diğeri seksi konuşur hale getirmek.
Çok önemli.
Her yerde, ilişkide, evin içinde, uygun mecralarda evet, eğitim bazında evet, ilişkide konuşmak. Bizim sexting dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
İlişkinin içinde cinsel çağrışımlı konuşmalar yapmak.
Bir daha alabilir miyim tanımı?
Tabii kişinin sexting, seks konuşmak, seksi konuşmak ve cinsel çağrışımlı konuşmalar yapmak.
Tanımı bir daha alabilir miyim? Sexting. Evet. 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 Hı hı.
Bu yine yani deyim yerindeyse herkesin meşrebine uygun, yine rıza dahilinde.
Hı hı. Çok güzel.
Yani ortaya bir sofra kuruyoruz. Bu sofranın yiyeceklerini seçmek tabii ki sofraya oturanların bileceği bir şey.
Hı hı.
Ama sexting eğer doğru kullanılırsa şehveti sürekli ayakta tutabilir etkenlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Önemli değil mi?
Bir diğeri çok önemli, çok önemli çünkü kişiler birlikte vakit geçirdikçe
Evet. Evet.
Cinsel birlikteliği paylaştıkça, birbirlerini tanıdıkça, kendini tanıdıkça, aslında neden hoşlandığını buldukça, bildikçe, partnerini tanıdıkça, o zaman bu çeşitliliği, yani bu baharatı, bu işte sofraya konan yemeğin çeşitliliğini arttırmak aslında ellerinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden aradan yıllar geçmiş bile olsa hep bazı şeyleri taze tutmak, yeni tutmak, yeniliğe açık olmak mesela bunlardan bir tanesi.
Evet.
Cinsel oyuncakların kullanımı, bunu konuşmak, yine buna açık olmak önerdiğimiz şeylerden bir tanesi.
Evet.
Seks oyunları oynamak, rollere bürünmek,
Hı hı. Evet.
alt başlıklardan yine önemlilerinden biri.
Evet. Geniş bir fantezi dünyası aslında, değil mi?
Evet, evet.
Yani, hani, derin bir fantezi dünyası.
O alan bize ait çünkü ve tekrar söylüyorum, karşılıklı rıza dahilinde bu mecrada istenilen kadar kanat çırpmak mümkün ve hayal gücü sınırları zorlayan bir şey.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında, hani, çok dikkatli dinliyorum söylediklerinizi. Burada en önemli şey sanıyorum ilişkideki iletişim galiba, değil mi?
Hı hı. Evet, tabii.
Yani, burada kişinin dediğin gibi bir ayıp ya da utanma duygusu, kendi içinde yanlış anlaşılırım duygusu ya da bir sıfat içerisine konulmaktan yaşadığı kaygıdan dolayı sanıyorum bir bastırılmış, cinsellikten öte bastırılmış bir duygu durumu yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki var. Evet.
Değil mi? Evet.
Ayıp, günah, haram, ne derler,
Ayıp. Evet. Hı hı. Evet.
yanlış anlaşılırım. Ben bunu eşime teklif edersem, bana derse ki bunu nereden biliyorsun?
Evet, evet. Hı hı. Tabii.
Ya da daha önce bir böyle tecrübe yaşadın belli ki derse bana, ben bunu nasıl açıklarım?
Evet. Hı hı. Açıklarım.
Evet, iletişimimiz çok samimi olmalı ve isteklerimizi net dile getirebilmeliyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer gerçekten kendimizi ortaya koyup mutlu olmayı seçiyorsak ilişki samimiyetini yükseltmeliyiz.
Evet, aslında değil mi? Yaşamın sırrı. Aslında burada ilişkiden çok insanın, hani, insanın yaşam amacı mutlu olmak. Bunun için yaşıyoruz.
Hı hı.
Doğal olarak da burada duyguların açığa çıkması hem bedensel eylem ve, işte, duygu dünyasının geniş bir fantezi dünyası aslında insanların mutluluğun anahtarı belki de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki de değil, kesinlikle aslında öyle, hani, görüyoruz biz de bilinçaltındaki bütün çalışmalarda bastırılmış duygu ya da, işte, kadının bu noktada da suçluluk duyması ya da, işte, çocukluk döneminde yaşadığı tacizler ya da, hani, zorla olan bir cinsel eylem, diyelim ona o şekilde diyelim, rıza dışında tabii ki çok etkiliyor.
Evet. Evet. Günahkârlık, suçluluk. Hı hı. Rıza dışında. Evet.
Yani cinselliği çok etkiliyor.
Hı hı.
Aslında, baktığımız zaman, kadın ve erkek dünyası ayırmaksızın ilişkinin içinde bir bütünlük olduğu için ama tabii burada kadın ve erkek cinsiyeti de doğal olarak ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir farkı var mı kadının ya da erkeğin cinsellikte istediği, talep ettikleri noktasında bir farklılık, farkındalık?
Var.
Evet, nedir tam olarak?
<chuckles> Belirgin farklar var ve biz bunu yine İyi bilirsek aslında ilişkiyi hem güncel tutmak, hem ileriye götürmek, hem sağlam temellere oturtmak çok mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Kadın ve erkek bir kere birbirinden çok farklı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu biliyoruz, hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
İlişki içinde de çok farklı ve istekleri de çok farklı.
Hı hı.
Çok temel birkaç tane dayanağa oturtacaksak, biz her zaman diyoruz ki kadın çok basit, sevilmek ister.
Hı hı. Evet.
Erkek sevişmek ister.
Hı.
Biraz, evet, başka şekliyle söyleyelim.
Hı.
Kadın aslında erotizm ister, erkek seks ister.
Hı hı. Çok önemli ama çok da dikkat edilmesi, evet, evet.
Evet. Hani çok küçük spot olacaksa, evet.
Biraz açabiliyor muyuz?
Açabiliyoruz. Şöyle ki kadın her zaman erkeğinin onu koşulsuz sevdiğini, biricik olduğunu ve hayatının merkezinde, o erkeğin hayatının merkezinde bulunduğunu bilmek ister.
Hı hı. Hı hı. Duygusal tatmin aslında biraz, değil mi?
Sevilmek böyle bir şey. Evet.
Duygusal tatmin, evet.
Ama bir erkek, ilginç bir şey, sevildiğini, kadını onu arzu eder ve sevişirse hissedebiliyor.
Hımm. Hımm.
Evet diyor ya, bu kadın beni seviyor.
Hımm. Hımm. Evet.
Sevilmek duygusu nasıl bir temele bağlı bir erkekte?
Evet. Evet.
O yüzden yani bunu bilirsek o zaman problemleri çözmek çok kolaylaşıyor.
Evet aslında.
Küsmek ortadan kalkıyor, yatak ayırmak ortadan kalkıyor. Bunlar doğru eylemler de değil açıkçası.
Hımm. Hı hı.
Erkekler performanslarının görülmesinden, takdir görmekten hoşlanıyor.
Hı.
Çünkü gün içinde birçok gayreti oluyor ve birçoğu evi ve partneri için oluyor erkek tarafından bakarsanız ve kadın tarafından takdir edilmek istiyor.
Evet.
Ödül gibi de olabilir belki, evet, ve sevildiğini anlamak sevişmekle bağlantılı olunca bir erkek kadınından seks bekliyor tabii ki.
Ödüllendirilmek istiyor galiba. Evet, evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Bu anlamda da sözünü kesmek istemiyorum ama bu anlamda da sanıyorum az önce söylediğin çok önemli iki kelime var.
Hı hı.
Kapris ve tavır yaparak aslında hani bunu çok daha böyle sanki çözümsel sanıyoruz ama daha çok uzaklaşıyoruz galiba, değil mi bu anlamda?
Hı hı. Bir şey çözmüyoruz. Evet, evet, çözüm olmuyor aslında.
Evet. Çözüm olmuyor.
Şu türden bir kadınlar ve erkekler için tavsiye niteliğinde çok spot cümlelerimiz var.
Evet, lütfen.
Ben bunlara geçmek çok isterim.
Evet.
Kadınca ve erkekçe dili geliştirmek diyoruz biz buna.
Hmm.
Kadınlar ve erkekler için çok kısa tavsiyeler.
Hmm.
Mesela bir erkek hayatında bulunan kadın için neler yaparsa ilişkisini sıcak, güncel ve canlı tutar.
Evet.
Ve bunun tersi, hemen onlara geçeyim.
Evet. Neler yapar, neler yapmalı?
Neler yaparsa.
Lütfen iyi dinleyelim burayı.
Mesela bir kadın, <chuckles> evet, kadınlar lütfen partnerinizin sizin için yaptıklarını görün Övün ve takdir edin.
Lütfen burayı iyi, çok iyi dinleyelim. Onaylayın, evet.
Onaylayın. Yani bu bir erkek için, tabii ki kadın için de çok kıymetli ama özellikle erkekler için çok kıymetli. Bol bol onları takdir edin.
Hı hı.
Performansını övün, erkekliğini onaylayın.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ona sık sık dile getirin. Partnerinizin varlığına, size sunduklarına, benim senin için bunu yapmana ihtiyacım var cümleleriyle dile getirin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve kendisine bol bol erotizm sunun.
Hı hı.
Olmazsa olmaz başlıklardan biri ve aşkla hizmet davranışlarında bulunun.
Hı hı. Hı hı.
Ne yaptığınız belki çok önemli değil ya da aynı şeyi yapacaksınız. Sofraya bir tas çorba koyacaksınız ama bunu sen seversin diye yaptım.
Hı hı.
Bunu uzun süredir evet istemiştim sana yapmak.
Senin için.
Yani bu senin için yapıldı, sana özel. Aşkla hizmet davranışında bulunmak bu demek. Yani kadın erkeğine hizmet etsindeki o diğer hep hizmetkar gibi anlaşılıyor.
Evet. Hı hı.
Tavırdan ziyade onu özel tutmak, özel kılmak adına yaptığımız her şeyi, bir fincan kahveyi de, yatağa beraber gitmeyi de, birlikte film seyretmeyi de senin için seçtim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki sen seversin diye yaptım diye aşkla hizmet davranışlarında bulunmak ve yine çok önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutlu olduğunuzu erkeğinize sık sık gülümseyerek göstermek.
Söyleyin. Evet.
Gülümseyerek göstermek.
Hı. Hı hı.
Çünkü gülümsemek çok şey değiştirebilir ve mutlu olduğumuzu erkeğimiz gördüğü zaman bu onu da çok mutlu edecektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yaptıklarının karşılık bulduğunu görecektir bizim yüzümüzde.
Evet.
Lütfen bol bol gülümseyin ve onun yaptıklarına ihtiyacınız olduğunu ona söyleyin, sunun.
Hı hı. Hı hı.
Bakın erkeğiniz
Ne kadar ne kadar güzel.
ne kadar mutlu olacaktır.
Ne kadar güzel söylüyorsun ama şöyle de bir şey var.
Evet.
Şimdi anlattıkların tabii ki bir ilişkinin bütün dinamiklerinin bir arada olduğu bir söylem.
Hı hı.
Yalnız hayatın içinde tabii ki insanlar bireysel olarak yaşadıkları stresle ve kaygıyla ve yaşam koşullarıyla ilgili kendi içlerinde bir strese maruz kalıyorlar ve hani çok daha iyi bilirsin ki öfke bu manada biraz cinselliği, konu bu olduğu iş için burayı daha çok üstüne basıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Cinselliği çok fazla etkileyen bir faktör aslında.
Hı hı.
Şimdi burada tabii ki bir kadının, ben her zaman öyle derim, bir kadının geisha gibi olması aslında hani kendi içindeki erotizmi ve cinselliği de ayakta tutan bir roldür.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dişil enerjisini yükselten.
Dişil enerjisini de ortaya çıkartır, çok doğru.
Hı hı.
Ama buradaki peki bu durum kendi içinde nasıl tolere edilmeli? Bu öfke ya da işte işten yorgun gelen eşler diyelim. Çünkü kadın ve erkek artık dışarıdaki hayatın içinde roller değişiyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Hani kadın da kendi cinselliğin içinde bir erile dönüşebiliyor dışarıda.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak burada söylediğimiz hani o hani aşk hizmet davranışları biraz sanırım sekteye uğruyor.
Hı hı.
Doğru muyum?
Günümüz koşullarında evet.
Evet, evet.
Kadının ziyadesiyle çalışma hayatının içinde bulunması, evet beraberinde böyle şeyler getirebilir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bunları konuşuyoruz zaten ama kadın, kadın olduğunu unutmamalı.
Çok güzel, evet. Bu anlamda da yine konuşulmalı aslında, değil mi?
Evet.
Yani problem her neyse masaya yatırılmalı.
Yani sonuçta tabii ki kadın da dışarıda gidiyor, çalışıyor, bir sürü sorumluluğu var, şirket yönetiyor, bir sürü sorumlulukları var.
Hı hı. Hı hı. Sorumluluklar, evet.
Tamam, fiziksel olarak, zihinsel olarak da yoruluyor.
Yorgunlukları var.
Erkek de ona keza.
Hı hı.
Burayı idare etmek çok çok zor değil ama zaman içinde dişil enerjinin
Değil. Hı hı.
erkek enerjisine dönmemesini sağlamak kritik faktör.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir kadın kendini kadın hissettiren erotik dans gibi, öz bakımı gibi, kendine ayıracağı sosyal faaliyetleri gibi faaliyetlerle muhakkak kendini desteklemeli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, çok güçlü kadınlarız. Evet, ayaklarımızın üstünde duruyoruz.
Hı hı.
Ama evimizin içindeyken
Hı hı.
erkeğin ve kadının erkeğe has ve kadına has davranışlarını ortadan kaldıramayız.
Hı hı. Hı hı.
Yani kadın sevgi sunar, kadın erotizm sunar, dokunur, sever, bunu gösterir, şarkı söyler, dans eder.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Yani bunlar dişil enerjiyi yükselten şeyler.
Yükselten şeyler.
Tabii.
Şimdi bir şey daha sormak istiyorum. Buranın da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi az önce söyledik ya, çok da güzel tanımlıyorsun. Seni dinlerken zaten böyle bir kalıyorum. Kadın erotizm ister çünkü kadın dediğimiz gibi duygu varlığıdır.
Odaklı, evet.
Erkek de burada şehvet ve seks ister.
Hı hı.
Doğal olarak da bir fizyolojik boşalımla ilişkiyi gerçekleştirir.
Hı hı.
Peki burada partnerler arasındaki doyum çok önemli.
Hı hı.
Bir kadının orgazmı çok önemli.
Tabii ki.
Bunu konuşuyor olmamız da çok kıymetli bence.
Tabii ki. Tabii ki.
Burada ilişkiyi yönetebilmek ya da yönetmek, paylaşmaktan daha çok yönetmek aslında. Biraz daha böyle erkeğin
Hı hı.
Farkındalığının yüksek olmasıyla ilgisi var mı?
İki taraflı diyelim buna.
Diyelim.
Erkek farkındalığı da tabii ki önemli.
Hı. Hı.
Çünkü ilişki iki taraflı.
Evet.
Bir kadın ve bir erkek var sonuç olarak ilişkiyi paylaşan.
Hı hı.
Erkek de tabii ki kadının fizyolojisinden, psikolojisinden, biraz hormonlarından, onun yaratılışından haberdarsa ki lütfen böyle olalım.
Hı hı.
O zaman gene ilişkide kaç sıfır öne geçiyoruz.
Hı hı.
Mesela erkeklere tavsiyeler diye bir şey açayım şimdi ben burada, yeri geldi.
Hı hı. Çok kısa alayım.
Bir erkek nasıl davranırsa partnerine, eşine, sevgilisine bizim için çok iyidir. Her fırsatta aşkla dokunursa.
Evet. Evet.
Biz mesela sekse giden yolda şöyle 7 dokun, bir seks yap diye bir tavsiyemiz var.
Hı. Hı.
Seksi çağrıştıran konuşmaları zaten çok önemsediğimizi söylemiştik.
Hı hı.
Yani bir hanımefendi, bir beyefendi evin içinde işte işe koşturacaklar, sabah çıkacaklar. Bir ufak temas yanlışlıkla olmuş gibi.
Hı hı.
Belki bir öpücük, belki kulağa bir küçük cümlenin fısıldanması ya da bir WhatsApp mesajı gün içinde seni çok özledim, akşamın gelmesini iple çekiyorum gibi.
İhmal etmeyelim. Evet. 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 Evet.
Bu 7 dokun bir seks yaptaki kastımız aslında bunlardan biri.
Evet.
Yani kişiler birbirlerine çok farklı yönlerle dokunabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Lütfen erkekler partnerinize, eşinize, sevgilinize her fırsatta aşkla dokunun.
Evet.
Onu ilgiyle dinleyin, anladığınızı ona gösterin.
Çok güzel.
Sen benim biriciğimsin, hayatımda her şeyden öte sen varsın mesajını muhakkak ona verin.
Hı hı.
Merkezinize alın, kendi hayatınızın merkezine alın. Bol bol romantizm sunun. Aşkla arzulayın, ona karşı nazik olun.
Evet. Evet.
Nezaket, sekste olmazsa olmaz bir şey.
Harikasın. Harikasın.
Nazik olun.
Nezaket ne kadar önemli, ne kadar kıymetli, ne kadar zarifsin sen de.
Evet. Evet.
Hanımlar, beyler, tavsiyeleri duydunuz. Burada amacımız mutlu olmak ki mutluluk da hayatın şifresi ve en önemli noktası. Bunun için varız. Bir ilişkide mutlu değilsek hayatımızdaki hiçbir şeyden anlam ve mana çıkaramıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda verdiğin tavsiyeler çok kıymetli hepimiz için. Ama sanıyorum ilişkide biraz daha öğrenmemizi gerektirecek yol var. Daha uzun yolumuz var.
Ama öğrenebiliriz.
Öğrenebiliriz kesinlikle.
Evet.
Buradasın. Cinsel terapi konusunda çok başarılı olduğunu biliyorum. CİSED Bakırköy Şube Başkanı kıymetli Nurgül. O anlamda da burada katkından dolayı kadına, erkeğe, ilişkiye, hayata, aileye olan katkından dolayı çok teşekkür ediyorum ben.
Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin, iyi ki buradaydın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım başka programlarda yine karşılaşacağız.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, ben de iple çekeceğim. Teşekkürler.
Sevgiyle kalın.